Evet arkadaşlar, bugün yine günlerden kargo günü. Bir tane Muş'a gidiyor, bir tane Antalya'ya, bir tane aracı yapmış olduğumuz diferansiyelimiz mevcut. Bir tane de Bitlis'e gidecek. Onun da diferansiyeli hazırlanıyor. Sizin de Tofaş diferansiyel araçlarınızda uğultu, ötme, boşluk gibi şikayetleriniz varsa orijinali de var, ithal malzemesi de var. İkisinde sıfır ürünü var. Garantili bir şekilde kapınıza kadar gönderiyoruz arkadaşlar. Malımızın arkasındayız. Bazıları gibi on gün sonra, on beş gün sonra telefonları açmamazlık yapmıyoruz. Yerimiz belli, adresimiz belli. Allah'ın izniyle hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız. Komple sıfır, yani başınız ağrımaması için zaten sıfır gönderiyoruz. Komple sıfır garantili bir şekilde diferansiyellerimizi Aras Kargo aracılığıyla kapınıza kadar gönderiyoruz. Bugün beş tane kargomuz çıkacak. Sizin de diferansiyellerinizde uğultu gibi şikayetleriniz varsa yukarıdaki numaradan bizlerle iletişime geçmeyi unutmayın. İyi günler dilerim. Kafanı kaldıralım. Evet arkadaşlar, bugün yine internet üzerinden ulaşım sağlayan abilerimiz, bir tanesi İzmir'e, bir tanesi Antalya'ya, bir tanesi Siirt'e olmak üzere diferansiyellerimiz Aras Kargo aracılığıyla sizlere ulaşıyor. üç tane Tofaş garantili sıfırlanmış şekilde diferansiyellerimiz kapınıza kadar geliyor. Siz de sipariş vermek isterseniz, diferansiyellerinizde uğultu, boşluk gibi şikayetler varsa yukarıdaki numaradan bizlerle iletişime geçebilirsiniz. İyi günler dilerim.